Bugün sizlerle birlikte Boşç'un birkaç tane duyurusunu yapacağım. En son Boşç'un kapak fotoğrafını değiştirdim ve arkada No Brain bayrağı vardı. Peki neden? Çünkü nokta nokta bildiğiniz cinsiyetsiz. Ciddiyim ki cinsiyetsiz. Öyle. Peki bölüm hakkında. Bölümde şöyle bir şey var ki animasyonlar hep garip kişiler tarafından, yani animasyon türü tipi göt gibi olacak. Ama sorun yok. Seslendirmeleri yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler çalıştırmaya çalışıyoruz. Umarım bunu yaparız. Yani bilemiyorum. Seslendirmeler yani onlar tamam olabilir de animasyonlu zorluk yaşayacağız gibi, zorluk var gibi. 6. bölümü öyle zor yapmayacağız. Yani ne kadar sürebildiği kadar yapacağız. Yani başka şansımız yok. Öyle. Ve okullar yaklaşıyor. Onda ne yaparım hiç bilmiyorum. Yani kesin çok zor gelecektir bir sonraki bölümler. Bu duyuru bu kadardı. Bye bye. Arkadaki görüntü çok güzel.